İkamet içerisinde sahte para yapımında kullanılan matbaa, yine sahte para yapımında kullanılan çok sayıda boya, inceltici, kimyevi maddeler, yine sahte para yapımında kullanılan özel ince kağıtlar, yine spreyler, sprey boyalar, yine aynı ikamet içerisinde sahte para tespitine yönelik para sayım makinesi, yine aynı ikamet içerisinde okutucu, sahte para okutucusu, yine ikamet içerisinde para içerisindeki hologramları gösteren mavi mor ışıklı cihaz, yine ikamet içerisinde hologramları gösteren alet, baskı makinesi, hassas terazi, kullanılan boyaların gramajını ayarlamak amaçlı ve benzeri çok sayıda ürün ele geçirilmiştir.